Herkese merhaba. AMarkets günlük piyasa analizinde karşınızdayız. İsmim Zafer Kara. Öncelikle S&P 500 endeksinden başlayacak olursak S&P 500 endeksinde yeniden düşüş eğilimi artabilir açıkçası. ABD hisse senedi endeksleri enerji ve malzeme sektörlerinin etkisiyle Perşembe günü büyük ölçüde düşük sona erdi. Küresel Covid-19 enfeksiyonları endişe verici bir oranda artmaya devam ederken dünya çapında daha fazla kilitlenme önlemi için bir risk oluşturmaya devam ediyor açıkçası. Dünya çapında yeni koronavirüs vakaları son 14 günde 7.3 milyon eşiğini aşarak rekor seviyeye ulaştı. ABD 10 yıllık hazine getirileri 80 puan düştü ve 0.88 seviyesine geriledi. Şu aşamada sermaye güvenli limanlara kaçarken borsalar bundan olumsuz etkilenmeye devam ediyor. Forex piyasasında riske duyarlı Yeni Zelanda doları kırılgan piyasa duyarlılığını yansıtan en kötü performans gösteren yoğun para birimi olarak karşımıza çıkıyor. Risk modunun oluşmasını buradan anlayabiliriz. S&P 500 endeksindeki bu geri çekilme risk parametresi olan AUD, NZD gibi para birimleri aşağı yönlü çekecektir. Ham petrol ve altın fiyatlarında gerilediğini gördük. Asya Pasifik hisse senetleri Japonya'nın Nikkei 225, Avustralya'nın ASX 200, Singapur'un Straits Times Endeksi ve Hong Kong'un Hang Seng Endeksi vadeli işlerinin tümü yakın zamanda tepe seviyelerden geri döndüğünü görüyoruz. Büyük, büyük ölçüde düşüş eğilimli bir piyasa modunun oluştuğunu görüyoruz borsalarda. Aşı coşkusu azalırken pandemi riski tekrar sahnenin ortasına döndüğünü görüyoruz. Cuma günü endekslerde kar alımının devam etme ihtimali var. Teknik olarak S&P 500 endeksi için bir zamanlar önemli bir direnç seviyesi olan 3550 seviyesi şu an tekrar önemli bir direnç seviyesi haline geldi. Gün içerisinde bu seviyenin altına bir kırılma olduğunu gördük ve daha fazla satış imkanının oluşabilme ihtimali var. 3550 seviyesinin altında 3417 seviyelerine doğru geri çekilmenin hız kazanmasını bekleyebiliriz. Gün içerisinde 3550'nin üzerinde geçilemediği sürece piyasa aşağı yönlü. 3550'nin üzerinde tekrar yukarı yönlü bir momentum artarsa 3610 seviyelerine kadar yükseliş eğilimi artabilir. Fakat pandemi riskinin ekonomik kilitlenmelere dair risk modunu oluşturması ve yatırımcıların kar alma moduna geçmesinden dolayı endekste daha fazla aşağı yönlü kayış oluşabilir. Diğer bir analizimize geçecek olursak dolar TL 7.40 seviyesinin altına düşebilir mi sorusu bugünün gündemi açıkçası. Önceki videolarımızda dolar TL'de günlerde 8.30 seviyelerden satış yönlü pozisyonları değerlendiriyoruz ve teker teker hedeflerimize ulaşıyoruz. ABD doları riskten kaçınma havasından faydalanıyor. Faydalanan TL, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şahin açıklamalarını yeniden değerlendirmiş gibi şu an böyle bir piyasa fiyatlaması yapıyor.
Türk sanayi üretimi ABD tüketici duyarlılığı endeksi paritede kısa eğilimler yaratabilir gün içerisinde. Parite Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın zorlu ekonomiyi güçlendirme çabalarına sonrası iki günlük kaybetme serisini işaret ederken önceki gün 1 Ekim'in en düşük seviyesine geriledi. ABD'de 150 binden fazla günlük rekor vakayla pandemi döneminden bu yana Japonya'daki en yüksek enfeksiyonları da unutmamak lazım. Küresel yatırımcılar temkinli davranıyor ve güvenli limanlara koşuyor. Bu gibi durumlarda güvenli limanlara koşmak gelişmekte olan EM para birimlerinde giriş sağlayabilme imkanı var açıkçası. Bundan dolayı da dolar TL'de aşağı yönlü pozisyonlar dikkate değer açıkçası. Şu aşamada dolar TL'de yeni satış Ekim ayının en düşük seviyesi olan 7.63 seviyesinden gerçekleşecek gibi gözüküyor. Gün içerisinde 7.63 seviyesinin altında kaldığımız sürece piyasa 7.40 seviyesine doğru gerileyebilir. 7.40 seviyesini kırılıp kırılmayacağı burada önümüzdeki hafta burada önemli. Burada Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın uygun bir faiz arttırımı yapması beklentisi hayal kırıklığa uğramaması lazım. Böyle bir faiz artışı en az 500 baz puanlık faiz artışı dolar TL'de 7.40 seviyesinin altında bir kırılmayla 7.22, 23 o bölgeye doğru geri çekilmelerin önünü açabilir açıkçası. Onun için gün içerisinde 7.63 seviyesinin altında 7.40 seviyesine doğru geri çekilme, 7.40 seviyesinin kırılması önümüzdeki hafta 16 Kasım'da Merkez Bankası'nın, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararıyla gerçekleşecek bir kırılma oluşacak. 7.40 seviyesi bir sürpriz olmazsa faiz arttırımıyla beraber 7.23'lü seviyelere doğru geri çekilmenin önü artabilir. Diğer analizimize geçecek olsak Euro dolar, Euro dolar yön belirsizliği içerisinde kalmaya devam ediyor açıkçası. Aşı iyimserliği ve Covid endişeleri arasında çekişme büyük FX paritelerinde belirsizliğe neden oluyor açıkçası. Euro'daki bazı mütevazı güçlenmenin yanı sıra GEO'nun geri kalanı nispeten sabit işlem görüyor gibi. Pfizer'ın aşı atılımı başkalarının özellikle dün Covid aşısının ilk ara analizi için yeterli veriye sahip olduğunu belirten Moderna gibi şirketlerin aşı umutlarını da arttırıyor açıkçası. Piyasa acaba Moderna'dan bir aşı haberi gelmediği sürece piyasa güvenli liman dolar varlıklarına akın edecek gibi gözüküyor şu aşamada. Piyasa Moderna şirketi sonuçların ne zaman açıklanacağına dair kesin bir zaman vermemiş olsa da Doktor Fauci önümüzdeki günler, birkaç gün içinde açıklanabileceğini söyledi açıkçası. Tekrar böyle bir haber gelmesi bir Covid aşısının birkaç sağlayacağını daha fazla hızlı dağıtılması umutlarına sebep olur. Bu da dolar varlıklarına negatif etkiye sebep olabilir açıkçası. Şu aşamada borsalarda risk modu Covid endişeleriyle devam ettiği için böyle bir açıklama gelmediği için dolar varlıkları tarafından güvenli liman özelliği devam edecek gibi gözüküyor.
Şu aşamada piyasa Euro için geniş tabanlı kazançlar gösteriyor. Dolar varlıkları ne kadar güçlü olsa da şu aşamada Euro dolar paritesi 1.1825 seviyesini geçerse kısa vadeli teknik bir fiyatlama olabilir. 1.1875 seviyesine doğru yükseliş eğilimi artabilir. Gün içerisinde 1.1825 seviyesi kırılamazsa parite tekrar 1.1785 ve 1.1755 seviyelerine kadar düşüş eğilimi yaşayabilir. Yani dolar varlıklarında çok büyük pozitif fiyatlama olsa bile Euro dolar paritesinin aşağı yönlü daha fazla kapsam oluşması şu aşamada değerlendirdiğim bir konu değil. Gün içerisinde 1.1825 seviyesi kırılırsa alım 1.1875, 1.1825 seviyesine dokunup burada hızlı bir geri çekilme yaşarsa 1.1785, 1.1755 ve 1.1696 seviyelerine doğru inen yapıda piyasa fiyatlanabilir. Diğer analizimize geçecek olsak AUD riskten kaçış etkisiyle düşebilir açıkçası. Wall Street ticaret seansında büyük ABD endekslerinin kırmızıyla bitmesiyle AUD tarafı da negatif etkilendi bu durumda. Şu aşamada Dow Jones endeksi %1.08 düşüşle kapattı. Riskten kaçınma eğilimi doğrultusunda ABD hazine getirilerinde düştüğünü gördük. 10 yıllık hazine getirileri günde yaklaşık %8 oranında düştü. Tahvil alımındaki artış muhtemelen ABD Birleşik Devletleri'nde görülen Covid vakalarına devam eden yükselişle alakalı. Piyasalarda riskten kaçınma havasıyla orantılı olarak spot altın fiyatları da muhtemelen ABD hazine getirilerindeki düşüşün bir sonucu olarak fiyatlandı. Bildiğiniz gibi ABC tahvil getirilerine olan talep faizleri düşürür. Bu da dolar varlıklarına pozitif bir etki yapar. Şu aşamada dolar Avustralya doları karşısında biraz daha iyi durumda gibi gözüküyor. Şu aşamada yaklaşık ayın başından itibaren %3 dolar %3 daha fazla AUD karşısında güçlü bir momentum sergiliyor. Risk parametresi olarak gördüğümüz AUD küresel hisse senetlerindeki negatif algıdan dolayı aşağı yönlü kayabilir. Onun dışında 4 saatlik grafikte bir oba formasyonu oluşmuş durumda. Burada gördüğünüz gibi sol omuz, baş ve sağ omuz oluşmuş durumda ve boyun çizgisinin kırılmasıyla beraber satış yönlü fiyatlamanın arttığını gördük. Şu aşamada ölçülen hedef durumuna göre AUD paritesinde 0.71 65 70 seviyesine doğru geri çekilmeler artabilir. Gün içerisinde piyasa AUD tarafını 7.45-60 seviyesine kadar bir düzeltme eğilimi içerisinde fiyatlayabilse de buradan geri çekilmeler açıkçası hedef seviyemiz olan 0.71-65 seviyesine doğru devam edecek gibi gözüküyor. Piyasa tekrar 0.72-80 üzerine çıkarsa momentumu tekrar 0.74-13 seviyesine doğru uzatabilir ama şu aşamada borsalardaki risk parametresi AUD tarafında satış yönlü fiyatlamanın ve önemli teknik patern olan OBO formasyonun etkisiyle 0.71-65 seviyesine doğru devam edecek gibi gözüküyor. Herkese teşekkür ediyoruz AMarkets günlük piyasa analizlerini izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, bizlere yorum yapmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dileriz.